Ankara'da düzenlenen Spor Kulüpleri ve Federasyonu Çalıştayı'na Düzcespor Kulübü'nü temsilen katılan Düzcespor Kulübü Yönetim Kurulu Üyesi Erkan Seçkin, Düzce T V ekranlarında yayınlanan Spor Sayfası programına canlı telefon bağlantısı ile katıldı. Kurultayda Düzcespor için spor camiasından birçok isimle bir araya gelen Seçkin şunları söyledi.
E, Çalıştay e, ülkemiz için, ülke futbolu için, Türkiye futbolu için önemli bir Çalıştay. E, Sayın Bakanımızın söylemiş olduğu üzere e, bu kapsamlı, bu denli e, geniş tutulmuş bir Çalıştay hiç yapılmamış. Beş gün sürecek bir Çalıştay.
Evet, ilk.
E, e, Sayın Başkanımızın Gökhan Kapoğlu'nun talimatıyla e, bu toplantıya benim katılmam e, öngörüldü. Sebebi de Ankara'da bürokratik olarak daha sık bu tip toplantılara da e, katılıyor olmamdan kaynaklı. Dolayısıyla e, işte temsilen Düzce'yi ve Düzcespor'u orada e, ben e, temsil ettim. Dolayısıyla e, bu Çalıştay sadece e, spor kulüplerinin gelişmesi ve geliştirilmesiyle alakalı değil. Yani antrenörlerin ve spor çalışanlarının tesis, spor tesisleri ve e, o tesislerin nasıl yönetilmesiyle alakalı çok geniş kaps- kapsamlı e, dört beş başlık halinde e, oturumlar gerçekleşiyor. Türk futbolunun gelecek strateji, stratejileri başlığı altında birçok madde var. Türk futbolunda sportif sorunların çöz, sorunlara çözüm önerileri başlıklı birçok e, madde var. E, Türk futbolunda marka yönetimiyle alakalı e, başlıklı konuda da e, hani e, televizyon yayıncılığı da dahil olmak üzere ve taraftar ilişkileri de dahil olmak üzere çok geniş kapsamlı bir oturum bu. Beş gün sürecek. Dolayısıyla ben de Düzcespor'u temsilen bu çalıştaya katılıyorum. Yarın da e, finansal boyutuyla alakalı, sponsorluk boyutuyla alakalı e, kulüplerin ekonomik yapılarını değerlendirilmesi gereken öğlenden sonraki oturum tamamıyla onunla alakalı olacak. O yüzden de e, bu konuya daha vakıf olan e, kulüp as başkanımız Eren Akgül de yarın İstanbul'dan Ankara'ya e, gelip bu toplantılara katılıp hem kulübümüzün e, durumuyla alakalı hem ülkenin e, bu konudaki finansal yönetimiyle alakalı fikirlerimizi kendisi de e, toplantılarda dile getirecek. Yani güzel bir e, Çalıştay. E, dolayısıyla e, tabii ki e, ülkemizin futbolunda önde gelen isimleri bu Çalıştay'da bizimle birlikte. E, ben e, birçoğunda zaten birçok toplantıda karşılaşıyorum, sohbet ediyoruz, görüşüyoruz. Hani futbol dışında bazı konularda da istişarelerimiz oluyor ama özellikle Futbol, Futbol Federasyonu Başkanımızla hem Düzcespor'u e, hem Çalıştay'ı değerlendirirken e, söyleminde de dikkat ettiğiniz üzere Düzce'yi takip ettiğini, Düzce'nin herkesin dikkatinde olduğunu kendisi de bizzat dile getiriyor. Kaldı ki İstanbul Ankara'nın ortasında olan, herkesin e, gözünün önünde olan bir şehir. Dolayısıyla spor adamları da Düzcespor'u da e, E, bu konuyu bu vesileyle de takip ediyor. E, söyleminde de Sayın e, Federasyon Başkanımızın siz de izlemişsinizdir. Dolayısıyla Galatasaray Futbol Baş, Galatasaray Spor Kulübü Başkanımız Cengiz Bey'le de istişarelerimizde e, hem Düzcespor'u konuştuk hem e, ülke sporuyla alakalı fikir alışverişinde bulunduk. Kendisi de Düzcespor'umuza ve Düzce halkına selamlarını, saygılarını zaten iletti, başarı dileklerini iletti. E, Sayın Ali Koç'la uzun e, süre sohbet ettik ki aynı salondayız, aynı e, yirmişer kişilik gruplar halinde beş bölü beş odaya bölünüp e, toplantı yapılıyor. Her toplantının başkanlığını bakan yardımcısı yapıyor. Bizim bakan yardımcımızın yanında Saffet Sancaklı da bizimle birlikteydi.
Evet.
Dolayısıyla güzel bir toplantı ortamı, e, çok geniş kapsamlı ülke sporunun, ülke futbolunun nasıl geliştirilmesiyle alakalı, neler yapılmasıyla alakalı futbol kulüplerinden, e, yöneticilerinden birebir fikir ve görüşlerini alıyorlar. Verimli geçiyor bizim için. Ama tabii hani e, siz e, spor adamları için nasıl değerlendiriliyor bilmiyorum.
Sayın Bakan buraya geldiğinde bu konuyla alakalı biraz bilgi vermişti. Spor Bakanı Düzce'ye geldiğinde bildiğin gibi birkaç gün önce geldi.
Biliyorum, evet.
Stadyum ve e, diğer konularla alakalı incelemelerde bulundu, açıklamalar yapmıştı o zaman.
Hı hı.
E, Türk futboluna önemli katkılar sağlanacağına inanıyorum ben de kendi adıma bu konuyla ilgili. E, sen böyle birden geldin Düzcespor Yönetim Kurulu'nda. E, ben seni yıllardır tanırım.
Evet.
Ankara'da e, adeta Düzce'nin büyükelçisi gibisin. Büyükelçisi desem abartmış olmam. Ben tanıdığım için e, tanımayanlar birazcık o konuda bilgi vermek adına.
Elimden geldiği kadarıyla.
E, Çalıştay hayırlı olur inşallah. Türk sporuna büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum.
Sağ olun.
Düzce'nin büyükelçisi olarak orada devam ediyorsun. Hazır canlı yayındayken bir iki cümle e, Düzce'nin geçmiş dönemde dönemlerde valiliklerini yapanlar, e, onlarla da bir görüşmen oldu, bir ziyaret yapıldı sana. Sayın e, eski valilerimiz.
Evet.
Onunla alakalı da kısacık bilgi verir misiniz? Bir Düzce rüzgarı estirdiniz yine bu arada.
Ya şöyle söyleyeyim, yani ben e, hani bilenler bilir ama bilmeyenler için de e, en azından e, kulaklarında olsun diye söylüyorum. Yıllardır hem siyasi olarak e, hem de e, işlerim anlamında Ankara'dayım ben. E, biliyorsunuz Hasan abi, ben sizin elleriniz, elinizde büyümüş bir insanım. Yani siz benim e, siyasete girdiği, girdiğim günden beri bugüne kadar benimle ilgili hep olumlu düşünce ve görüşlerinizi ortaya koymuşsunuzdur. Bu da beni çok mutlu ve onur eder. Sizin gibi insanların, sizin gibi insanların, e, Düzce'de duayen olmuş kişilerin beni bu konuda e, övgüyle e, benden bahsetmeleri beni çok mutlu ediyor.
Estağfurullah, hak ediyorsun.
Dolayısıyla ben de bu övgüye layık olabilmek için Ankara'da elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Nacizane e, hem Düzcespor'un yönetimine girerek sağ olsun Sayın Başkanımız Gökhan Kapoğlu e, bizi uygun görmüş, e, bizi de bu yönetime layık görmüş. Biz de yönetimde e, bulunuyoruz. Dolayısıyla görevlerimizi yapmak zorundayız. E, biliyorsunuz ben kamuya hizmet eden bir e, kuruluşun genel koordinatörlüğünü yapıyorum.
Savunma e, sanayine hizmet eden.
Evet.
Sayın Valimize de e, periyodik sürelerde de bir araya geliyoruz. E, bugün e, ziyarete geleceğini söylüyordu zaten fakat bir e, toplantıda Sayın Bilim Sanayi Teknoloji Bakanımız daha önceden fabrikamızı ziyaret etmişti. Aynı zamanda Ar-Ge merkezi olarak da Ar-Ge merkezimizi aç, açmıştı. E, o toplantı Vali Bey'e rica etti. Erkan Beylerin fabrikasına gidip ziyaret ettim mi demişti. Gideceğim ama bir türlü fırsat bulamadım demişti. E, o vesileyle de geçen hafta e, Ali Fidan Valimle de birlikte geldiler. Güzel de bir vakit geçirdik. İki saatten fazla zamanlarını ayırdılar. Fabrikamızı gezdiler. Övgülerini ve bize çalışma azmimizi arttıracak söylemlerde bulunup nezaket ziyaretini yapıp bizden ayrıldılar. Ben de çok mutluyum bir Düzceli olarak. Bir Düzceli'nin Ankara'da nasıl bir duruş göstermesi gerekiyorsa elimden geldiği kadarıyla da o duruşu göstermeye çalışıyorum. Nezaketimi, saygımı eksik etmeden sizlere layık olmak adına. Böyle kısacası.
Allah muvaffak etsin diyorum. Ben senin Gençlik Kolu e, ekibinden, Gençlik Kolu Başkanlığından vesaire sonra Genel Merkez Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'yla devam eden e, siyasi serüveninde ve hayatında ben sana başarılar diliyorum.
Amin. Evet. Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rahmetli e, Avni Akyol Bakanımı bakanlıkta ve Anavatan Partisi Genel Merkezi'nde benim kamera elimde ilk ziyaretimiz sizin gençlik kolları ile birlikte senin gençlik çağında başlamıştı.
Evet.
Allah bakanımızın da mekanını cennet etsin.
Evet, sağ olun. Allah rahmet eylesin.
Ee, amin inşallah diyorum. <laughs> Ben sana yaşamında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Düzcespor deyince işte Çalıştay'da Düzcespor. İkinci yarının ilk maçı oynandı.
Evet.
Denizli'de deplasmanda. Öne geçtik. Sonra gol yedik, berabere bitti. Bu konuyla alakalı senin söyleyeceğin birkaç cümle var mı? İkinci yarıyla alakalı.
Şöyle söyleyeyim Hasan abi, ben maça gidemedim ama hani sizin yayınlarınızdan seyredebildiğim kadarıyla e, kısıtlı, çünkü Ankara'da önemli bir toplantım vardı. Aralarda bakmaya çalıştım. Hani son dakikalarda yenmiş bir gol ve şunu söyleyeyim, e, bu toplantıda Çalıştay'da bizim salonumuza denk gelen e, Silivri Spor olsun, e, diğer takımlarımızın olsun, onların da e, fikirleri ya son dakikada böyle bir e, şans oldu, şanssızlık oldu sizin adınıza diye Düzcespor'u takip ettiklerini ve onlar da korkuyor açıkçası. Yani yeni yönetim, yeni transferler daha iyi olacağını bildikleri için e, <laughs> onların da gündemindeyiz. İnşallah daha iyi olacak. E, az önce sizin canlı yayınınızı izlerken de Emrah Bey'in söylediği gibi yani on günlük bir takım, takımın yüzde altmışı değişmiş. Dolayısıyla birbirlerine daha alışma evresinde olan futbolcularımızla birlikte beraberlik deplasmanda bana göre hani iyi sonuç kabul edilebilir. Ama inşallah bundan daha iyisi olacak diye düşünüyorum.